Ve dedi ki ya ma'şerel muhacirin, ey muhacirler topluluğu, ey ashab-ı kiram, hamsun izebtulitum bihinne, eğer ki bu beş şeyle iptila olursanız, başınıza gelirse, ve auzu billahi en tudrikuhun, ve bunlara ulaşmaktan da Allah'a sığınırım. Yani dilerim ki bunlara ulaşmazsınız. Sahabenin bunlara ulaşmasını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam istemiyor. Çünkü o güzel topluluğun bu hallere düşmesini istemiyor. Bu haller demek ki birilerinde varsa onlar ne kötü kavimdir. Onlar artık Allah'ın azabını hak etmiş olan bir kavimdir. Ve devamında diyor ki lem tazharil fahişetu fi kavmin kat. Eğer ki fuhuş, zina ve zinaya götüren bütün yollar, açık saçıklık, çıplaklık, livatalık, zina ve buna benzer Allah'ın haram kıldığı bu isyanlar artık bir toplulukta yayılacak olursa, şu an özellikle küfür aleminde çokça yayılmış olan bir hastalıktır. Avrupa'da, Amerika'da, Uzak Doğu'da ve İslam alemine de ne olmuştur? Taşınmıştır. Neredeyse artık günümüzün toplumunda da yani çok da uzak değil bu gibi şeylerden. Fahişeliğin yayılması, zinanın olması artık açıktan erkek kadın beraber bazı haram ilişkilere girmesi insanların gözü önünde. Şu anda bu rezil insanların dışarıda yaptıkları ve işlemiş oldukları şeyleri gördüğümüz gibi. Eğer bu fahişelik bir kavimde yayılacak olursa, hatta yu'linu biha, ve bunu ilan ederlerse, açıktan yaparlarsa, haya etmeksizin, illa feşa fihimut ta'un vel evca'alleti lem tekun madat fi eslafihimul madav. Onların arasına muhakkak ki bulaşıcı hastalıklar ve daha önceki kavimlerde görülmemiş olan acı verici hastalıklar, acılar onları saracaktır, kaplayacaktır diyor. Gerçekten de bu fuhuş yayıldıktan sonra AIDS hastalığı diye bir hastalık çıktı. Ve takriben çaresi olmayan insanları ölüme götüren bulaşıcı bir hastalık. Ve buna benzer birçok hastalıklar yayılmıştır. Hemen hemen her gün, her ay yeni bir hastalık ismi duyuyoruz. O kadar çok hastalık isimleri oldu ki doktorlar da bunları artık sayamıyorlar. Her gün, her seferinde bir hastalığı keşfediyorlar. İlacına ulaşabiliyorlar ya da ulaşamıyorlar. Daha onu halletmeden bakıyorsunuz ikinci bir hastalık, üçüncü, dördüncü çeşit hastalıklar diz boyu. Bugün hastanelere gitseniz tıklım tıklım. Gençlerle, yaşlılarla, kadınlarla, erkeklerle dopdolu. Ve en çok yapılan kurumlardan bir tanesi neredeyse hastaneler, bütün dünya üzerinde. Sebebi tabii ki isyanlardır.
وَلَمْ يَنْقُصُ الْمِكْيَالَ, eğer o insanlar eğer ölçüyü ve tartıyı eksik tutacak olurlarsa, yani ticaretlerine haram sokarlar, yalan söylerler, ölçüp tarttıkları zaman eksik yaparlar, insanları kandırırlar. Doğru olmazlarsa illa uhidu bis-sinin ve şiddetil mu'neti ve cevris sultan. İlla ki onların başlarına nebatsızlık, artık yeryüzünün nebat vermemesi, yani maddi yönden sıkıntılar çekmeleri, İşte azıkların azalması. Evet, azık çok fazla ama alma gücü azalıyor. İşte devalüasyon oluyor. Ekonomik krizler oluyor, sıkıntılar oluyor, geçimsizlik oluyor. Adamlar iflas ediyorlar. İşleri rast gitmiyor. Ve cevri sultani aleyhim, ve sultanların zulmü diyor. Onların üzerindeki sultanların zulümleri de artmaya başlar diyor. Tıpkı günümüzde bütün İslam aleminde başındaki idareciler Müslümanlara ne yapıyorlar? Zulmediyorlar. Vergileri çoğaltaraktan, haksız yere para toplayaraktan, hapislere atarak, engellemeler getirerek çeşit çeşit zulümlerle o halklarını süründürürler. Evet, bugün belki birçok kişinin yani maddi durumu iyi sayılıyor, yani diğer dünya üzerindeki insanlara oranla yani. Mesela bir Sudan'la, bir Afganistan'la, bir Pakistan'la yani kendimizi kıyas ettiğimiz zaman durumumuz iyi. Ama maddi yönden genelde hepimizde büyük sıkıntılar var. Bereket yok, sıkıntılar var, geçim sıkıntısı var genel anlamda. İnsanların gözleri aç, bir türlü doyamıyorlar. وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ, ve mallarının zekatlarını men ettikleri zaman, yani zekat vermeyince, cimrilik yapınca illa muni'ul katra mines sema, illa ki gökyüzünden artık yağmurlar yağmaz. Kıtlık olur, bereket yok olur. وَلَوْلَا الْبَهَائِمْ لَمْ يُمْطَرُوا, ve hayvanlar olmamış olsaydı da yağmur da inmezdi. Eğer yağmur iniyorsa da hayvanların hatırını, küçük çocukların hatırına, abidlerin hatırına, bazı rivayetlerde böyle geliyor. Onların hatırına Allahu Teala yağmur indiriyor. Yoksa bu isyankar olan insanların hatırına indirmiyor. Hatta hadislerde geçiyor, yağmur yağmadığı zaman, kıtlık olduğu zaman o susuz, susuzluk yaşayan hayvanlar bir de beddua ediyorlar. Allah'ım bu isyankarları helak eyle, onlar yüzünden bizler de bu azaba düçar olduk diye hayvanlar bile beddua ediyorlar o isyankar olan insanlara ve zekat vermeyenlere. وَلَمْ يَنْقُضُوا عَهْدَ اللّٰهِ وَعَهْدَ رَسُولِهِ, eğer o insanlar Allah'a verdikleri sözü ve Resulullah'a verdikleri sözü, Elestu bi rabbikumul a'la, ben sizin en yüce Rabbiniz değil miyim diye Ruhlar aleminde Allahu Teala sordu insanlara, hepsi bela dediler. Evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Yani dünyada biz sana iman edeceğiz, itaat edeceğiz, emirlerini yerine getireceğiz diye insanoğlu söz vermiştir. Ama bugün insanların geneli Allah'a isyan ediyor. Allah ve Resulüne isyan ediyor. İşte sözlerini bozdukları zaman, İslam dininden uzaklaştıkları zaman İlla sallatallahu aleyhim aduven min gayrihim. Onlardan ayrı, onların dışında diyor düşmanı Allah onlara musallat eder. Asli kafirleri ve mürtetleri onlara musallat eder. فَأَخَذُوا بَعْضَ مَا فِي اَيْدِيهِمْ ve ellerindeki olan bazı şeyleri de alırlar. Yani petrollerini alırlar, yeraltı, yerüstü zenginliklerinden büyük bir kısmını alırlar, paralarını alırlar vergilerle, onlara zulmederler. Ve bugün İslam aleminde genel anlamda Müslümanlar üzerinde büyük bir kıyım var, katliam var. Büyük bir zulüm var, sömürü var. Bunun sebebi işte Allah'tan yüz çevirmeden kaynaklanıyor. Ta ki bu Müslümanlar Allah'a dönsünler, tövbe etsinler diye Allahu Teala bu azapları gönderiyor. وَمَا لَمْ تَحْكُمْ أَئِمَّتُهُمْ بِكِتَابِ اللّٰهِ Onların imamları yani liderleri Allah'ın kitabıyla da hükmetmezlerse, onların idarecileri şeriatı terk ederlerse, demokrasiyle hükmederlerse, laiklikle hükmederlerse, Avrupa'dan kanun alıp onları tatbik ederlerse, bütün hayatın bütün alanlarında, yani küfür sistemiyle hükmederlerse, şeriattan yüz çevirirlerse, evet, وَمَا لَمْ تَحْكُمْ أَئِمَّتُهُمْ بِكِتَابِ اللّٰهِ وَيَتَخَيَّرُوا مِمَّا أَنْزَلَ اللّٰهِ ve Allah'ın indirdiğini alıp tatbik etmezlerse, illa cealallahu ba'sehum beynehum. İlla ki Allahu Teala şiddetlerini, azaplarını, gazaplarını kendi aralarında kılacak ve kendi aralarında birçok çatışmalara, savaşmalarına sebebiyet verecektir bu iş.